Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Öncelikle size TikTok'tan filigransız bir şekilde video nasıl indirilir, yani videonun kenarında, sağında, solunda yazı olmadan videoyu nasıl indirirsin, sana onu bu dersimizde öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken TikTok'a giriyoruz. Mesela bu videoyu beğendik arkadaşlar. Bu karşımızda görmüş olduğumuz videoyu beğendik. Şuradaki hemen arkadaşlar ok tuşuna basıyorsun. Bağlantıyı kopyala kısmına geldikten sonra bağlantıyı kopyala diyorsun ve buradan çıkış yapıyorsun. Çıkışını yaptın arkadaşlar. Bakın şu anda ben S S S TikTok. Bak şuradan yazayım arkadaşlar. S S S TikTok. İlk çıkan sayfaya tıkladığımız zaman buradaki arkadaşlar kopyalamış olduğumuz bağlantıyı yapıştır kısmına tıklıyoruz ve indire tıkladığımız zaman hemen on saniyelik bir işlem arkadaşlar. Böylelikle videolarınızı hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Filigran olmadan seçeneğine tıkladıktan sonra burayı close deyin arkadaşlar. Telefonunuz Android ise Chrome'dan giriş yapabilirsiniz. Bu arada ben de arkadaşlar sitenin linkini aşağıya size yazmış olacağım. Oraya da tıklayıp siteye direkt yönlenebilirsiniz. Bilginiz olsun. Buradan indir seçeneğine tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada iPhone'larda şuraya geliyor, bilginiz olsun. Hemen arkadaşlar şuradan videoyu kaydet dediğin zaman video artık sana filigransız bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Bu uygulama sizlere çok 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 yarayacak arkadaşlar. Kenarlarda yazı olmadan siz de videoları indirmiş olacaksınız. Bu sayede bilginiz olsun. Videonun alt kısmında da sitenin linkini bırakıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın.